Evet, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere ekşi yoğurttan peynir yapmayı ya da çökelek yapmayı göstereceğim. Yoğurdumu aldım tencereme. Şöyle bir suyum var. Yaklaşık 750 milim kadar. Yalnız benim yoğurdum fazla olduğu için fazla koydum. Normalde bu kadar fazla koymanıza gerek yok. İçine de 2 çay kaşığı tuz atıyorum. Hepsi bu. Kaynamaya başladıktan sonra da arada karıştırıp dibine tutmamasını engelleyeceğiz. Arada bir karıştırmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yoksa tencere dibine şey yapabilir. O yüzden arada bir karıştırmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, kaynamaya başlamak üzere neredeyse. Bir tatlı kaşığı kadar üzüm sirkesi koydum arkadaşlar. Üzüm sirkesini istiyorsanız baştan da koyabilirsiniz. Tuz koyduğunuz zaman sirkeyi de koyabilirsiniz diliyorsanız. Tamamen size kalmış. Yani zaman önemli değil. Ne zaman istiyorsanız koyabilirsiniz. Dibine tutmaması için karıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. <clears throat> Hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kaynadıktan bir 10 dakika sonra tenceremin altını kapatıyorum. Şöyle bir karıştırdım tekrar. Şimdi kapattım altını. Ve kapağını kapatıyorum. Böyle dinlenmesini sağlıyorum. Kendiliğinden çökmesi gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra da bir torbaya koyacağım. O aşamayı da göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, şöyle bir süzgecimin üstüne bir bez koydum. Ve peynirimi, çökeleğimi süzdürmeye başladım şimdi. Siz de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Suyunu da istiyorsanız ayran gibi içebilirsiniz. Oldukça faydalı.
Bir nevi yoğurdun üstündeki yeşil su gibidir. Taşları, kumları dökmeye faydalı. Bilginiz olsun. Bu işlemi komple tencere bitene kadar yapmış olacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir kabımın içine peynirimi içine koydum. Süzülmesi için de üstüne ağırlık yapması için bir tane tencere şöyle yerleştiriyorum. Kendiliğinden süzülmüş olacak şimdi. Benim böyle bir sürahide ayranım çıkmış oldu. Onu da içmiş olacağız nasip olursa. Deneyeceklere afiyet olsun. Evet arkadaşlar, benim lor peynirim çökeleğim oldu. <clears throat> Hemen hemen 8 saat kadar suyu süzülmesi için bekledim. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şu kabıma boşaltacağım. Hemen tadına bakayım. Evet, gayet güzel arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Böreklerinizde veya lorlu yumurta veya başka bir şey yapmak isterseniz rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.